Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ebede. İnşaallahu Rahman. Rüyada abdest görmek. Normal su ile tam olarak abdest aldığını gören üzüntülü ise Allah'ın izniyle üzüntüsünden kurtulur. Borçlu ise borcunu öder. Hasta ise şifa bulur. Günahkar ise tövbe eder ve günahları mağfiret olunur. Korkuda ise Allah Celle Celaluhu emniyet ve güven ihsan eder. Her halde abdest almak su ile hayırlıdır. Abdest aldığını fakat tamamlamadığını veya tamamlayamadığını görmek ise istediği ve çalıştığı işin tamam olamayacağına işarettir. Abdest caiz olmayan bir şeyle abdest aldığını gören abdestini tamamlayamayan gibidir. Bir görüşe göre süt veya bal ile abdest almak iyidir. Sıcak su ile abdest aldığını gören acı ve kedere düçar olur ve Allah'ın izniyle bundan kurtulur. Abdest almak istediğini ve su mevcut olmadığını görmek, gerçekleşmesini istediği işin güç olacağına işarettir. Cünüp halde abdest aldığını gören güç bir işe girer. Nablusi demiştir ki, rüyada abdesti varken abdest aldığını görmek, rahmet üzerine rahmete, nimet üzerine nimete, itibarın artmasına ve yüksek mertebeye delalet eder. Abdest arzuların yerine gelmesi ile tabir olunur. Abdesti tamamlamak arzularının gerçekleşmesine, abdestin noksan kalması aksine delil, delildir. Namaz için abdest aldığını gören düşmanlarından korktuğu şeyde Allahu Teala Celle Celaluhu'nun korumasında olur. Abdest alıp namaza başladığını gören üzüntüden kurtulup Cenab-ı Hakk'a hamd eder. Abdest alınması caiz olmayan şeyle abdest aldığını görmek beklediği işe ulaşamayacak demektir. Abdestsiz namaz kıldığını görmek rüyayı gören Tüccar ise sermayesiz ticaret etmeye, sanat erbabı ise yeri ve sanatını icra etmesine lazım olan eşyası olma, olmamaya, komutan ve yönetici ise iktidar, iktidarsızlığa işarettir. Namaz kılması caiz olmayan bir yerde abdestsiz namaz kıldığını görmek ise arzu ettiği işin gerçekleşmeyeceğine, yatağından kalkamayarak yattığı yerde abdest aldığını görmek, eşinden veya dostundan ayrılmaya, oturduğu odada abdest aldığını görmek, o odada iskan etmeyeceğine, çarşıda yahut hamamda abdest aldığını görmek, Allah-u Teala'nın ve meleklerin gazabına, büyük alçaklığa ve zarara uğrayacağına, gizlediği kusurlarının açığa çıkacağına işarettir. Bir mezbelede yahut deniz kenarında abdest aldığını görmek, hafifliğe, üzüntü ve hastalığın bitmesine, bir arkadaşının kendi başı üstünde abdest aldığını görmek, ondan zarar görmeye, kendisinin bir dostunun başı üzerinde abdest aldığını görmek, ondan kendi faydalanıp dostunun zararını üstlenmeye delalet eder. İbrahim el-Eş'as Eş'as demiştir ki, mükemmel ve tamam olarak abdest aldığını gören üzüntüden kurtulur, korktuğundan emin olur. Hasta ise iyileşir, borçlu ise borcunu öder. Günahkar ise Allah af ve merhamet eyler. Abdesti tamamlayamadığını gören üzüntü içerisinde kalır. Korkusu devam eder. Hastalığı uzar. Borcunu ödeyemez. Günaha devam eder. Vel, velhasıl istediği iş gerçekleşmez. Sıcak su ile abdest aldığını gören hüzne ve kedere düşer. Hasta olur. Abdest almak istediği halde su bulamadığını gören arzularının gerçekleşmesi için çare bulamaz. Abdest alırken hata yaptığını gören ibadet ve taatte tembellik eder. Arzuları tam olarak gerçekleşmez. Abdest aldıktan sonra eliyle abdest suyundan içtiğini görmek hayır ve hasenata, berekete, hastalıktan şifaya, korkudan kurtulmaya delalet eder.
Rüya tabircileri dediler ki, rüyada abdest sultana veya sultana veya amele amele vesiledir. Rüyasında kim abdesti tamamlarsa muradına ulaşır. Suda veya başka bir sebepten dolayı problem çıkar veya namaz için caiz olmayan bir şeyle abdest alırsa o zaman emeline ulaşamaz. Korkan kimse için abdest emniyettir. Sevap işleyeceğine ve günahlarından uzaklaşacağına delalet eder. Evet, abdest konusu bayağı bir süren bir konuydu.
Son üç dakika.
Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla.